Bulmaca çözeni görmüşsünüzdür. Peki direksiyona sarhoş oturanı, onu da görmüşsünüzdür. Peki hem direksiyona sarhoş oturup hem direksiyonda bulmaca çözeni gördünüz mü? Gördük ve biz sizler için tespit ettik. Hem direksiyona oturuyorsunuz, e, sarhoş oturuyorsunuz, hem de bulmaca çözüyorsunuz. E, doğru mu bu?
Doğru.
Kardeşim, ebe saygıdeğer e, vatandaşım. E, önümdeki araca çarparım, e, kazaya e, sebebiyet veririm diye hiç e, düşünmüyor musun?
Öpüyorum seni güzel abim.
E, e, niye kutlandığımı anlayamadım.
Bulmacada bir soruyu bilememiştim abi. <laughs> Senin sayende bildim abi.
Hangi soru o?
İki aracın birbirine çarpmasına verilen ad. Dört harfli kaza. <laughs> Öpüyorum abi.
E, yüz seksen promil e, alkolle e, ölçülmüş kanınızda. Doğru mu?
Değiştireceğim ben bu kanı ya. Ne zaman ölçtürsem alkollü çıkıyor.
E, peki sen e, e, direksiyona e, alkollü oturmanın e, suç olduğunu bilmiyor musun?
Direksiyona alkollü çıkarsın suç. Aşırı hız yaparsın suç. Hatalı sollama yaparsın suç. Alkollü araba kullanıp zincirleme kaza yaparsın suç. Hani şu İstanbul trafiğinde nasıl araç kullanacağımızı şaşırdık ya.
Yemin et.
yüz promil alkol almak nasip olmasın ki çıkmayacağım lan trafiğe. Çekme lan sen de. Medya ya söyle çekmesin ya.
Alkollüsün bir. Ruhsatın yok iki. Ehliyetin yok üç.
O var var. Ehliyet var. Var da amcaoğlumda kaldı.
Polis aracınızı parka çekecekmiş.
Ha, en güzeli be abi. O aracı parka çeksin. Sen de gel benimle birlikte gidelim bir yerde oturalım, içki içelim, kafaları <laughs> bulalım abi.
Saçmalama e, sıradan vatandaş. E, ne kafa çekmesi?
Ben vereceğim parasını, korkma ya. <laughs> Hemen gidelim mi alem yapalım baba. Rakı içelim, yanına bir de balık yaptıralım. Aman mereke çevir balıkları. Akşama getireceğim delikanlıları.
Dünya kadar ceza ödeyeceksiniz ve hala oynuyorsunuz. Pes.
Yine öpüyorum seni güzel abi. Yine bilemediğim bir sorunun cevabını verdim. İşlenen suçtan sonra çekilen şey dört harfli ceza.